Haberiniz olsun.
Darlaya gidelim.
Hadi gidelim Darda'ya.
Bu karşımdaki adam
Erkek personeller yarın çavuşun bir kontrolü olacak. Sus bir. Yarın hepinizin bir çavuşunu kontrol edeceğiz. Sünnet olmayan varsa sünnet edecek, haberiniz olsun.
Bu yakışıklı arkadaş da kim?
Yarın kontrol var.
Sen kimsin?
En sevdiğim toplu çavuş kontrolü.
En sevdiğim erkek.
Aga öyle indir aga.
Nasıl indir?
Aga öyle indir aga. Aga onu var ya, onu var ya. Edemezsiniz.
Arkadaşlar bir saniye bir şey diyeceğim.
Oğlum beni delirtme. Silah versene.
Kaykıl kaykıl biraz kaykıl.
Aga bir tur ver.
Oğlum çıkın lan, çıkın, tuvalette rahat verin lan.
Aga bir tur ver.
Ne oluyor lan?
Aa, spor mu? En sevdiğim.
Vay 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 maşallah.
Selamünaleyküm.
Kim tutuyor? Lan oğlum. Aa, tuvalet buradaymış lan. Amına koyayım biz senin yüzünden dışarıya işiyorduk pezevenk.
Değil mi bak? Ya siktir lan.
Vay vay, tuvalet mi var burada?
Abi dışarı işemedim.
Beraber yapabiliyor musun?
Duşa niye yaşıyorsun amcık?
Vay.
Asena Hanım bak o hareket öyle yapılmıyor.
Beyler her yer bembeyaz oldu.
Şunları
Maşallah maşallah maşallah.
Yani maşallah 2'ye de 2'ye de 15 girmez.
Koş, koş.
Asena Hanım bak o hareket öyle yapılmıyor.
Koş, koş,
Of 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 of.
Gösterelim doğrusunu Necati Bey.
Arkadaşlar.
Asena Hanım.
Abi o silahı bir kere versene.
Ben size hareketin doğrusunu gösterebilirim. O hareket öyle yapılmıyor.
2'ye de 15 kişi girmez.
Vay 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 vay.
Beyler, ayıp ya.
Abi oğlum geç.
Neco, Neco, Neco kalk gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Aha ismi Neco'yum öğrendim. Neco.
2'ye de 15 kişi girmezsiniz kurbana girer gibi.
Ecem Hanım o hareket öyle yapılmıyor.
Neyse.
Kardeş.
Komutanım içeride iki tane kız 15 kişi giriyorlar kurbana girer gibi.
Kurbana girer gibi.